Başlıyor mu abi?
Başladık mı?
Hemen başladık diyeceğim.
Kendini tanıt başlıyor.
Tamam.
Başlıyor mu?
Başladık. Bir saniye kapanmasın öyle ekranı.
Herkese merhaba arkadaşlar. ENTAS Kulübü'nün yeni videosuna hoş geldiniz. Bugün Design Week'teyiz. Design Week'te temsilcilerimiz ve organizatörlerimizle beraberiz. Berat Bey yanımızda. Berat, nasılsın, iyi misin? Nasıl geldin buraya? Biraz anlat bize.
İyiyim Ömer, sen nasılsın?
İyiyim ben de kanka.
Önce biz, bu arada Karabük'ten geliyoruz biz. Okulcak toplam 140 kişi. Araba kiralayarak kendi imkanlarımızla okul biraz destek çıktı, design biraz destek çıktı. Kendi standımızı ayarladık. Standda organizatörü de benim, şeyde başına duran da benim. Ardından ETMK'nın da şu an görmüş olduğunuz standların tasarımlarını da biz yaptık. Onun haricinde oranın da koordinatörlüğünü ve organizasyon şeylerini de biz ayarlamaya çalışıyoruz. Bunlar için geldim. Onun haricinde zaten tasarımcılarla burada bir iletişimim vardı. Yeni tanıştığım tasarımcılarla iletişim kurmak, tanıştığım tasarımcılarla da iletişimi kuvvetlendirmek için bu sene buraya geldim. Son sınıftayım. Bitirme projesi için firmalara görüşmek için geldim.
İnsanlara Design Week'e gelmeleri için bir sebep sunsan ne derdin? Yani niye gelsinler buraya? Niye burada vakit geçirsinler?
Elinizi sağladığınız kişiler tasarımcı ya da öğrenci. Çok fazla iletişime geçebileceğiniz, ürünlerinizi ürettirebileceğiniz veya imkan anlamında çok fazla kadrajların olduğu bir etkinlik diyebilirim.
Bu az önce sorduğum gibi sorular sorabilecek misin yine orada?
Yok, soramam.
Ya sol.
Sen de Karabük'tesin. Karabük'te olduğun için yani şehir dışında olmana rağmen İstanbul'a geldin.
Aynen.
Az önce Berat biraz bahsetti ama seni buraya getiren sebepler ne? Sen nasıl geçiriyorsun Design Week'i?
Ya aslında baktığımızda Berat'ın da söylediği gibi birden fazla tasarımcı mevcut burada ve tasarımcılarla aslında hani bizim işimiz aslında biraz da network'e bakıyor ve bu network'ü sağladığında aslında biraz daha başarılı bir insan haline dönüşüyorsun.
Zaten senin standların yanında görmüştüm değil mi? Oralarda vakit geçiriyorsun.
Evet, bizim üniversite standının vesaire oralarda bulunuyorduk. Daha sonrasında farklı tasarımcılarla farklı konular üstüne tartışma fırsatı buldum. Genellikle bunun için geliyorum aslında bu eğitim hayatım boyunca. Onun dışında bahsetmem gerekirse piyasayı aslında biraz daha takip etmek. Çünkü genellikle güncel ürünleri biraz daha sunmak ve o güncel ürünlerin hangilerinin ödül aldığını görmek açısından buraya geliyorum diyebilirim.
Bahadır, sen de Konya'dan geldin. Zaten bizde kalıyorsun.
Evet.
Yani nasıl? <laughs> Tüm Marmaray duraklarında inebiliyorlar mı?
Evet.
Yoksa sadece yüksek hızlı tren duraklarında mı?
Yok.
Arkadaşlar konudan çok sapık.
Bence bahsetsin bu arada bu konulardan ya. Yüksek hızlı tren falan geliyor.
Ben Design Week'e güncel ürünleri, güncel tasarımları, hatta diğer üniversitelerde nasıl eğitimler, hangi projeleri veriyorlar, hangi konular üzerinden ilerliyorlar, işleyişlerini öğrenmek için geldim aslında biraz da.
Daha sonra da burada edinmiş olduğum, kulüpten edinmiş olduğum arkadaşlarımı görmek için biraz.
Siz zaten okulca geldiniz, değil mi?
Evet, okulca geldik yani.
Okulların da böyle şeyleri oluyor yani. Okulların üniversite öğrencilerini buraya getirdiği programlar vesaire oluyor.
Yok, herkes bireysel geldi bizde.
Siz bireysel mi geldiniz? Okul getirmedi sizi.
Evet, herkes bireysel geldi.
Tamamdır. Melis yanımızda. Melis Kadir Has Üniversitesi standında görev alıyor. Hoş geldin Melis.
Hoş bulduk.
Bence standınız gayet güzel. Standta görev almak isteyen arkadaşlara veya standta bulunacak arkadaşlara nasıl tavsiyeler verirsin?
Teşekkür ederim.
Design Week'te standta görev almak nasıl mümkün?
Yani bizde aslında bize direkt dendi ki şu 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 kişiler standta görev alabilir. Saatlerimizi belirlediler. Biz direkt gittik saatlere göre. Önemli olan burada aslında ürünlerin içeriğini iyi bilmek. Çünkü gelip sana sorduklarında anlatamadığın zaman karşıdaki kişiyi kaybediyorsun zaten. O yüzden hani baştan bir standa gelip erkenden bir öğrenmek ne, niye yapılmış, ne amaçla onu bilmek önemli oluyor. Bir de onun dışında tabii insanlara biraz güler yüz, biraz böyle tatlı davrandığın zaman hani hem seninle ilgileniyorlar hem senin minimalinde, yani sadece okuldan çıkmış oluyorlar. Biraz daha seninle alakalı olmuş oluyor.
Yani çevre edinmiş oluyorsun gibi değil mi?
Evet. O yüzden bence yani çok keyifliydi benim için. Mutluyum geldiğim için buraya.
Okul görevlendiriyor değil mi sizi?
Hı hı, okul görevlendirdi, evet. İçinde 2018-2019 yılının mezuniyet projeleri var. Bu dönemdeki hocamız Can Hoca'ydı. Can Yalman bilenler vardır belki, bilmiyorum. O yüzden çok fazla yelkenli ve tasarımı var bu konuda. Tekne ve yelken tasarımı var.
Evet. Çok beğendim.
Yasemin de BAU'da okuyor.
Evet.
BAU okulca geldi değil mi Yasemin?
Şöyle okulca gelmek değil de hocalarımız bir tane Word dosyası attı. Kim ne istiyor, yani kim katılmak istiyorsa bunu doldursun dedi.
Hı hı.
Servis kaldırdı okuldan. Ona göre geldik ama çoğu kişi arabayla gelmeyi tercih etti servis yerine. Servis zaten 45 kişilik falandı ama çoğu kişi arabayla geldiği için bir boşluk oluştu. O şekilde.
Peki öğrencilerin bu Design Week'e bakışları nasıl BAU'dakilerin?
Şöyle birazcık aslında ilgi var gibi geldi bana, bilmiyorum.
Hı hı.
Çünkü görmeyi beklemediğim alakasız 3. sınıftan insanlar ya da atıyorum alt dönemdeki insanları falan da gördüm. Beklemiyordum. Güzel bir ilgi var bence. Ki zaten bizim şu anda bitirme projesi yapan 4. sınıflarımız, mezun olanların standı var. Işıklandırma yaptılar. Öyle hocalarımız da burada zaten, Kuntay Hoca falan, o şekilde.
Bugün dersiniz var mıydı?
Güzel gidiyor.
Okul şey kaldırmış yok.
Bugün dersimiz vardı. Şöyle biz hani çoğu kişinin dersi vardı zaten. Bugün genelde ikilerin, üçlerin, hatta daha doğrusu tüm 2001, 1001, işte 3001 falan olan proje dersi olan insanların dersleri oluyordu. Saat 12.20'de falan bitiyor. Erken bitenleri attılar. Geri kalan kendi imkanlarıyla geldi. Bir de servisle buraya geldiler işte.
Okulun teşvik etmiş servis ayarları.
Evet, biraz öyle oldu gelme olduğu için.
Bu arada Yasemin ilk defa geliyor. Bu arada çoğu arkadaşımız da ilk defa geliyor.
Evet.
Yani ilk defa geldin ya, o yüzden yani böyle nasıl buldun, böyle mi bekliyordun? Çünkü Design Week bu aralar biraz böyle reklamı yapılan bir proje oldu.
Evet, çok fazla reklamı vardı ve hani çok heyecanlıydım aslında gelirken. Sabah da arkadaşlarımla konuşurken bayağı heyecan yaptım. Ama bilmiyorum, daha tam anlamıyla gezme imkanım olmadı. Ama güzel şeyler gördüm gördüğüm kadarıyla. Giriş falan zaten çok büyüleyiciydi.
Evet.
Direkt baştan böyle bir cezbeden bir yeri vardı. Bilmiyorum, bakalım. Yani memnun kalacağıma eminim ama.
Bu arada şöyle bir şey var.
Evet, beni tanıştır tanıştır dedi.
Yani mesela Bau'nun standı vardı, Kadir Has'ın vardı ama Beykent'in yok mesela. Beykent'ten de bizim temsilcimiz var, Dilara.
Merhabalar.
Dilara belki bu konularla alakalı bahsedebilir bize.
<laughs>
Yani okulun neden stand açmıyor ya da siz açmasını ister miydiniz?
Tabii ki her okul gibi biz de stand açmak isterdik. Yani burada arkadaşlarımız <laughs> anlattı. Ben imrenerek dinledim maalesef. Yani isterdik Beykent'in açmasını ama açmamış. Yani ben Beykent'ten bir öğrenci olarak hani temsilen geldim. İyi ki de geldim. Benim de ilk gelişim. Yani gerçekten sadece İstanbul değil, Türkiye çapında çok fazla duyuldu. Zaten çoğu arkadaşımız da videonun başında söyledi yani her yerden gelen olmuş Design Week'e. Hani ben beğendim ama şöyle her yerini gezemedim. Yani gerçekten çok kalabalık ama sadece endüstriyel tasarım değil, gerçekten tasarım kavramını tam olarak yansıtan bir fuar oldu burası. O yüzden geldiğim için çok mutluyum. Yani asla pişman olunmayacak bir yer.
Süper.
Herkesin gelmesini <laughs> öneriyorum.
Paris.
Biz bu ekip olarak biraz Mimar Sinan ağırlıklıyız. Temsilcimiz var Yade, işte Volkan var organizatör arkadaşımız. Yani biz aslında biraz Mimar Sinan'ın niye stand almadığını, işte keşke stand alsa, stand alsa bizim neler verebileceğimiz hakkında biraz konuşuyoruz kendi aramızda. Keşke olsa diye.
Bunun bir sebebi var mı biliyor musun?
Yani ben bilmiyorum yani. Keşke bir sebebini öğrenebilsek. Yani devlet okulları zaten genel olarak olmuyor diyeceğim ama aslında öyle değil. Mesela İTÜ'nün var, Karabük'ün var mesela. Yani adamlar şehir dışında olmasına rağmen açıyor ama biz açmıyoruz.
Peki ENTAS Kulübü'nün neden standı yok Ömer?
Evet. Buradan Design Week'i etiketleyeceğiz bu arada. Maalesef biz kulüp olarak etkinlikte yer alamadık. Yani daha doğrusu etkinlikte yer aldık ama maalesef bir standımız olmadı. Bunun için de uğraştık ama seneye kesinlikle yani Design Week'ten izleyenler varsa buradan yani çok sinirlendim size. Yani bundan sonraki sene inşallah bize stand verirsiniz çünkü biz çok kalabalığız.
Onlara
Yani işinize yarayacağımızı düşünüyoruz. Siz de bizim işimize yarıyorsunuz. Böyle bir dipnot geçebiliriz. Onun dışında Yade sen ilk defa geldin.
Aynen, ben ilk kez geldim ya, çok gezme fırsatım benim de olmadı ama Design Week yani aslında kafamda çok daha farklı tanımları vardı. Ama gelince ne bileyim Biraz hayal kırıklığına uğradım açıkçası, onu söyleyeyim yani.
Öyle mi?
Yani çok beklediğim gibi değildi. Ama çok gezme fırsatım da olmadı dediğim gibi. Ama mesela İnvik yarışmalarını inceledik. Ondan sonra ben onunla alakalı çok fazla bilgi sahibi değildim. Hani ilgimi çeken şeyler oldu. Yarışmalar hakkında bilgi edinebiliyorsun. Bir de çok farklı insanlarla tanışabiliyorsun. Bence güzel bir etkinlik olmuş genel olarak. Mutluyum yani burada olduğum için. Gelip gelip herkesin deneyimlemesi gereken bir şey olduğunu düşünüyorum.
Volkan da Yade ile aynı kariyere sahip. Sadece Design Week'e 2-3 sene önce de gelmiş bir arkadaşımız. Biraz da onu dinleyebiliriz. Kanka sen nasıl buldun bu seneki Design Week'i geçen senelere göre?
Yine aynı. Pek beklentim yoktu. Yine aynı.
Girişin sağ kısmında çok ödüllü şeyler vardı. Orada çok Mimar Sinan gördük, evet.
Öyle mi? Ya zaten bizim biraz sinirlenmemizin sebebi o. Yani evet, Mimar Sinan sektörde çok yer kaplayan bir üniversite ama böyle şeylerde maalesef hiç aktif değil.
Sahip çıkmıyor işte okul. Bunları toplamıyor.
Selçuk da vardı. Teşekkürler. Biz her yerdeyiz. Bizi Orta Doğu'da zannedenler var. Deveye biniyoruz diyenler var. Deveye biniyorsunuz diye. Biz deveye binmiyoruz arkadaşlar. Tramvayla gidip geliyoruz.
Okul anlamında pek bir beklentimi karşılamadı ama kişisel bir arayışınız varsa network olarak işte staj olarak. Ya onun dışında mesela ben bugün gezerken biriyle denk geldik. Şeyden kart vizitini verdi. Şeyden bahsediyordu. Atölye varmış Üsküdar'da. Hiç haberim yoktu mesela. Dibimdeymiş. Bunu değerlendirebilirim, kullanabilirim diye düşündüm. Öyle.
Evet arkadaşlar, şimdi 19 Mayıs'tan arkadaşlarımız yanımızda. Şehir dışından gelen arkadaşlarımız Mervan ve Tuğba. İkisi de bizim kulübümüzün temsilcileri. Tuğba ETMK'da görev alıyor. Onunla alakalı da sorularımız olacak. Öncelikle hoş geldiniz. Nasıl gidiyor etkinlik?
Güzel gidiyor.
Güzel gidiyor.
Gayet yolunda her şey.
Yani geldiğiniz için mutlusunuz.
Evet ya, biz 2019'da da günübirlik okul otobüs ayarlamıştı. Okul beraber gelmiştik. Hatta doğum günüme denk gelmiş, çok güzeldi. O zaman geldiğimde çok beğenmiştim. Bu kadar kalabalık değildi. Bu kadar ilgi görmüyordu. Hatta reklamı yoktu muhtemelen. O yüzden bu sene gerçekten reklam anlamında her yerde karşımıza çıktı Design Week reklamları.
Güzel. Tuğba'ya da bir dönmek istiyorum. Çünkü Tuğba ETMK görevlisi olarak bulunuyor burada. Yani nasıl görev aldı, görev almayla alakalı prosedürleri vesaire anlatabilir bize. Tuğba nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim. Birinci sınıfta geldiğimde benim gibi görevli bir kız vardı.
Hı hı.
Hani nasıl görev aldım vesaire diye sormuştum. O da ETMK'nın sitesinden başvurduğunu söylemişti. Bu sene öyle bir başvuru formu açılmadı. Ben de mail attım ETMK'ya görev almak istiyorum diye.
ETMK'da üyesin değil mi bu arada?
Hı hı, üye olmak zorundayız tabii.
Hı hı.
O şekilde geri dönüş sağladılar zaten hemen.
Peki ETMK'da görevli olup burada bulunmak nasıl? Yani bir farklılığı var mı, bir ayrıcalığı var mı?
Yorucu ama kendini yine ön plana çıkarman lazım.
Evet.
Yoksa hiçbir farkı yok.
Tamamdır. Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Evet arkadaşlar, şimdi Ticaret Üniversitesi'nden temsilcimiz Cenker'le beraberiz. Cenker de uzun yıllardır, yani bir yıldır bizde.
O yüzden de aramızda gördüğümüz için çok mutluyuz. Cenker, nasıl gidiyor Design Week?
Evet arkadaşlar, eskisi gibi bir ortam yok gerçekten. Eskiden çok güzeldi. 2 yıl önce 2019'daki Design Week gerçekten çok güzeldi. Ama şimdi daha çok inovatif şeyler gelmiş. Daha çok grafik ağırlıklı çalışmışlar ve yemek ağırlıklı çalışmışlar. Bu konferansa girdiyseniz bilmiyorum. Sadece gastronomi, şef, tasarım, insan, Mehmet Şef falan, mesela Refika falan vardı aynen.
Mehmet Şef falan gelmiş hatta. Aynen, fotoğraf çektiriyorlardı falan. Aynen.
Öyle yani düzen olarak projeler biraz daha gelişmiş. Ticaret Bakanlığı biraz daha çalışmış, destek vermiş, evet.
Destek vermiş değil mi?
Ama yani düzen olarak biraz daha ileriye gidiyor Design Week.
Sen...
Standınız var mı?
Pardon.
<laughs>
Sen bana göz kırptın.
Bizim okul bir tane stand açmış.
Ha.
Biraz şey yapmışlar.
Açmışlar mı?
Açmayanı bulmak istiyorum.
Açmışlar.
Çok iyi.
Bir 10 tane de proje koymuşlar. 5-10 tane de maket koymuşlar. Öyle arkadaşlarımız orada bizim okulumuzu tanıtıyor. Onlara da teşekkür ediyoruz orada. Bekliyorlar.
Faydalı olduğunu düşünüyor musun bu standların, yoksa böyle biraz daha geliştirilmeli mi içerikleri? Değil mi?
Geliştirilmeli kesinlikle. Bazı okullar, isim vermek gibi olmasın, Bahçeşehir İTÜ. <laughs> 10 numara stand açmışlar. Bir de bir dönüyorum kendi okuluma bakıyorum.
Evet, gerçekten iyi.
Şükür yani.
Bazılarının da yok.
Şükür yani.
Ya sesi çeksen.
Ya bu arada Dilara'nın dediği gibi bazılarının yok, o bile yok.
Yani bazılarının yok.
Yani mesela bizlerin yok yani.
Yani Beykent'e sesleniyorum.
Koskoca Mimar Sinan'ın yok mesela.
Evet, konuş.
Hani Design Week var.
Nasıl yok oğlum?
Kanka bilmiyorum.
Lütfen.
Açacağız inşallah, onu da açacağız.
Gelin açın stand.
Yani genel olarak geçmişteki Design Week'ten daha farklı, değil mi? Daha farklı bir yola gidiyorlar.
Daha inovatif, aynen. Daha farklı bir yola gidiyorlar. O yol ama biraz kötü bir yol gibi yani.
Öyle mi?
Tasarımdan biraz uzaklaşıyor gibi.
Farklı alanlara kayıyor gibi değil mi?
Evet.
Gençler, Kaan ve Şura yanımızda.
Öyle alayım mı?
Şura Konya'dan katılıyor bize ve uzun yıllardır da bizle çok yardımcı oluyor sağ olsun.
Yarışma kuralı.
Kulübümüzün demirbaşlarından biridir. Kaan da aynı şekilde. Kaan da uzun yıllardır bizde. Medipol'den o da. Yani genel olarak Design Week'e sen daha önce gelmiştin değil mi?
Ben her sene katıldım.
Sen gelmemiştin ama.
Benim ilk oldu.
Aynen. Aslında biraz bunu da kıyaslayabiliriz. Yani daha öncekiler nasıldı ya da sen ilk defa geldiğinde nasıl hissediyorsun? Biraz bunları konuşabiliriz. Sen başla Şura.
Ben gezmedim ki bu sene.
Tamam. Tamam, burası gezmiş gibi. Buralar Design Week'te olmaması ve <laughs> ilk defa geldin.
Ya
Neler hissediyorsun?
dur bir arada nasıl kesecekler onu?
Keser keser.
Tamam kestik. Başla.
Kaan Medipol'den ilk defa katılıyor bu sene Design Week'e. Aslında biraz ilk defa katılmanın getirdiği işte nasıl bulduğu, nasıl ettiği biraz tecrübelerini almak istiyoruz. Kaan, nasıl gidiyor Design Week?
Valla ben erken saatlerde geldim buraya. Hani iki kere falan gezdim bütün sergiyi. Panellere falan giremedim dolu olduğu için. Ben de sergileri gezmeye karar verdim. Detaylı inceledim. Hani baktığımda hoşuma giden konseptler vardı. Ama yarışmaya katılan insanların yaptığı şeylere baktım. Hani çok güzel işler var ama iyi olmayan işler de iyi renderlar sayesinde bence vitrin almış. Yani öyle görüyorum ben.
Hani çünkü o bazı yarışmalara ben de katılmıştım. Bazıları müthiş projeler olmasa da çok iyi render aldıkları için veya modelledikleri için vitrin görmüşler. Onu biraz eleştirdiğim bir nokta. Onun dışında güzel bir etkinlik olduğunu düşünüyorum. Bir panelde Sertaç Ersay'ın paneliydi. Onu izleme fırsatım oldu. O biraz güzeldi. Onun dışında genel hatlarıyla iyi bir etkinlik ama bir tık kalabalık buldum. Herhalde bir geçen sene pandemiden dolayı yapılmadığı için olsa gerek.
Ya aslında her sene böyle oluyor. Yani çok kalabalık oluyor.
Daha da kalabalık.
Evet. Bu arada Sertaç Ersay'ınla alakalı bizim bir videomuz var.
Daha da kalabalık.
YouTube kanalından izleyebilirsiniz.
Şurada.
Takip etmeyi de unutmayın. Onun haricinde Şura, sen daha önce gelmiştin zaten.
Abone olun.
Bu sene yeni geldin. Yeni geldiğin için çok bir yer gezemedin ama yani geçen senelerle kıyasla bu sene mesela reklamı daha fazla yapıldı Design Week'in. Sen Design Week'in nasıl bir noktaya doğru evrildiğini düşünüyorsun? Ya da bundan sonra Design Week'in bizim tasarımcıların gözünde öneminin nasıl olacağını düşünüyorsun? Biraz bahseder misin?
Tabii ki bahsederim. Öncelikle Kaan'ın dediğinden bahsedeceğim. Yarışmaların değerlendirilmeleri bir tık daha farklı oluyor. İşte onların değerlendirdiği aşamalar aslında sadece tasarımsal olmuyor.
Önce geldiğin Design Week nasıl bir yöne doğru evriliyor ve biz tasarımcılar için Design Week sence ne ifade ediyor?
Design Week önemli bir yer. En başta network anlamında ya da kendini insanlara tanıtmak, tasarım camiasında tanıtmak için çok önemli bir yer. Özellikle işte standta vesaire görev alıyorsan çok önemli. İşte insanlarla tanışmak ya da ünlü tasarımcılarla tanışmak için çok tatlı bir ortam ve uygun bir ortam aslında. Önceki senelerde daha kalabalık oluyordu. Şu an pandemiden insanlar korkuyor olabilirler. Çok normal.
Böyle mi? Ya bu arada şöyle bir faydası var gençler. Yani biz mesela Şura'yla işte ikinci defa yüz yüze görüşüyoruz. Çünkü Şura şehir dışında. İşte mesela Yasemin az önce tepkiler verdi. İşte aa seni ilk defa görüyorum işte çok garip falan. Çünkü gerçekten şehir dışında bizim çok temsilcimiz var. Gerçi artık çok kalmadı çek diyecektim de. Hiç öyle döndü.
Yani dediğim gibi insanlarla artık 1,5 senedir falan iletişim kurmak zor olduğu için şu anda daha uygun bir ortam yaratılıyor tabii ki. İşte yüz yüze görmek, sarılmak, artık hep kamera karşısında olduğumuz için şu an sarılmak çok naif. <laughs> Sarılmak çok tatlı.
Gerçekten öyle yani.
Onun dışında kaç senedir beraber çalıştığın insanlar işte topluluk adına şu an bireysel görüyor olmak da çok bambaşka bir şey.
Hala buradasın ya.
Ve şöyle de bir avantaj var. İşte çıkan ürünleri ya da işte yarışmalarda ödül alan ürünleri kendin görmek, o ürünü tasarlayan insanlarla konuşmak vesaire. Tamam, sosyal medya aracılığıyla artık daha kolay ama yüz yüze tanışma fırsatın, görüşme fırsatın oluyor. O konuda Design Week'e gelin. Her sene geldim. Bu sene de geldim.
Cans. Gençler şöyle toparlayabiliriz aslında. Biz bütün katılan temsilcilerimize de organizatörlerimize de çok teşekkür ediyorum. Yani şöyle, ya gerçekten biz büyük bir aileyiz ve bu ailenin burada gördüğünüz videoda çıkan herkes çok büyük bir parçası. Gerçekten çok emek veriyorlar. Yani hepsini ayrı ayrı çok seviyorum. Gerçekten hepsinin ayrı ayrı yeri bende çok başka. Ya bundan sonra bu ailemizi büyüteceğiz. Daha büyük kitlelere hitap etmeye çalışacağız.
Aynı bizim kapağındayız.
<laughs> Büyük kitlelere ulaşacağız ve bunları da bu ekipler sayesinde yapıyoruz. Yani hepsi gerçekten çok özveriyle çalışıyorlar. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Yani bundan sonra Design Week'te de muhtemelen stand vesaire açmış olacağız. Yani bizleri de takip edin. Bize gelip istediğiniz şeyleri sorabilirsiniz. Hepimizin Instagram adresleri var. Hepimiz bu konularda size yardımcı olmak için burada bulunuyoruz. Yani hepinize çok teşekkür ediyorum. Herkes bir el sallasın bence. Gençler görüşürüz.
Herkes kendini alkışlasın.
Bravo.
Alkışlayın.
Bravo ENTAS Kulübü.